Merhaba arkadaşlar, bu videoda Türkiye'de ilk defa YouTube'da yer alacak olan Xiaomi Redmi 9T 128 GB hafızalı telefonu incelemesini yapacağız. Sorularınız olursa yorum kısmına beklerim. Kanalıma da abone olup bana destek verirseniz çok sevinirim. Bunu öncelikle söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar öncelikle telefonun kurulumunu yapacağız, açacağız. Daha sonra ise genel özelliklerinden bahsedeceğiz. Ve kamera ile ilgili fotoğraflar çekip bunu da videoya ekleyeceğiz. Öncelikle şu şekilde zaten telefonun ön kısmında genel özelliklerinden bahsedilmiş. 48 megapiksel yapay zeka destekli kamera, 6000 mAh bataryaya sahip, 18 Watt hızlı şarj, Qualcomm Snapdragon 662 işlemcisini kullanıyor. 6.53 Full HD Plus ekran yer alıyor. Şu şekilde şöyle bak göstermiş olayım. Mavi rengi bu arkadaşlar. Şunu köşeye alalım. Telefonu açalım. Yani normalde ben Redmi'de T serisini duymadım. İlk defa duydum. Note 9T'de tanıtıldı. Bununla beraber aynı zamanda Ocak ayında tanıtıldı. Şu anda satışta yok. Büyük ihtimalle yakın bir zamanda satışa çıkar. Fiyat etiketi de bence 2000 lira civarında olur. Veya daha aşağısı da olabilir. Kurulumunu yapalım. Evet arkadaşlar, direkt Xiaomi'nin Mi 12 arayüzüyle geliyor. İnternete de bağladık. Kuruluma devam ediyoruz. Yani ekran genel olarak güzel bir ekran deneyimi var zaten. 6.53 ideal bir ekran var. Ve zaten şunu söyleyeyim, üzerinde bir ekran koruyucuyla geliyor. Yani sizin ayrıca bir ekran koruyucu vermenize gerek yok arkadaşlar. Onu söylemiş olalım. YouTube, Google'da atlayalım.
Evet arkadaşlar, bir parmak izi de ekleyelim buraya. Yanında parmak izi sensörü yer alıyor şu tarafta, sağ tarafta, yani ekranı gömülü bir şekilde gelmiyor. Onu söylemiş olayım. Bu arada parmak izini eklerken size cihazın tasarımından bahsetmek istiyorum. Şu şekilde 6.53 inç bir ekranla geliyor. Arka tarafa baktığımız ise çok hoş bir renk seçeneği var zaten. 3 renk seçeneği veya 4 tane olması lazım. Turuncu, siyah, mavi renklerini görmüştüm. Arkada ise zaten gördüğünüz gibi kamera dizimi var. 4 tane kamera var. Aynı zamanda bir tane de flash yer alıyor. Xiaomi'nin alt markası olan Redmi'nin logosunu görüyoruz burada. Burada USB Type-C şarj girişi yer alıyor. Bir adet yine hoparlör çıkışı yer alıyor. Arka tarafta ise ön tarafı alınmış yine bir kulaklık girişi, 3.5 milimli jacklı kulaklık girişini görüyoruz. Aynı zamanda da telefon görüşmeleri için mikrofon yer alıyor. Sol tarafa baktığımızda ise arkadaşlar sim girişi yer alıyor. Bunu da söylemiş olalım. Yani bu kadar. Sağ tarafta da yine ses açma ve kapama ve parmak izi okuyucusu, aynı zamanda da telefonu kapatma tuşu yer alıyor. Gelelim parmak izi okuyucumuzu da yerleştirelim. Daha sonra devam edelim. Burayı bir pin ekleyelim. Şimdi yavaş yavaş ikinci defa bir daha istiyor. Tamam. Parmak izini de koymuş olduk arkadaşlar. Klasik ekranı seçiyorum. Klasik yine ekranı seçtim. Yani Android 10.0 Mi arayüzü 12 ile geliyor telefon. Gördüğünüz gibi zaten üstünde bir ekran koruyucusu da yer alıyor. Şimdi mesela kapatalım. Parmak izi açtı. Kapattık. Açtı. Bence gayet hızlı. Evet, arkadan da bu şekilde görünüyor renk olarak. Bunu da göstermiş olalım. Çok güzel bir, bence giriş seviyesindeki bir telefon olduğu halde çok güzel bir tasarımı var. Kamera dizilimi olsun, yandaki detaylı açıklamalar olsun, arka kapak olsun. Tabi arka kapak plastik, onu söyleyelim. Ön tarafta ise Gorilla Glass 5 ile korunuyor. Yani arka tarafta herhangi bir koruma camı yok.
Evet arkadaşlar, telefonun kurulumunu yaptık. Şu şekilde menü kısmını göstereyim. Yine ayarlar kısmından buradan gelip telefon hakkında daha fazla bilgi kısmında görebilirsiniz. 128 GB hafızalı olan bu, aynı zamanda 64 GB hafıza seçeneği de var. Öncelikle ekrandan başlamak istiyorum. Ekran 6.53 inç IPS LCD bir ekran yer alıyor. Full HD Plus bir çözünürlüğü var zaten ekranın. 395 ppi piksel yoğunluğuna sahip. Ekran yenileme hızı ise standart olarak 60 Hz olarak geliyor. Yani herhangi bir şekilde 120, 90 veya 144 Hz bir ekran yenileme hızı yok. Yani tabii ki oyuncu telefonu değil bu telefon. Giriş veya orta seviyesindeki diyebileceğimiz bir telefon. Ekrandan bahsetmek istediğim bu kadar. Ekran gövde oranı da %83.18 yer alıyor burada. Bataryaya geldiğimizde ise batarya yaklaşık olarak 6000 mAh kapasiteye sahip. Aynı zamanda 18 Watt hızlı şarja sahip. Yani herhangi bir şekilde 30 Watt değil, yani standart 18 Watt hızlı şarj destek veriyor. Bir de parmak izinin açma hızını göstereyim. Evet, gördüğünüz gibi kapattım. Açıyor. Yine devam ettiğimizde geldik işlemci kısmına. İşlemci olarak ise Snapdragon 662'yi kullanıyor. Bu hız olarak 2.0 GHz hıza sahip. RAM olarak da 4 GB RAM'e sahip. Bu da bence telefonun işlemcisinden bahsettikten sonra kamera kısmına geçmek istiyorum arkadaşlar. Burada 4 tane kamera yer alıyor. Ana kamera 48 megapiksel Sony'nin yine büyük ihtimalle sensörü yer alıyor. Yapay zeka destekli. Yine portre modu yer alıyor. İkinci kameraya geldiğimizde ise 8 megapiksellik bir kamera yer alıyor. Bu büyük ihtimalle geniş açı için 119 derecelik veya 120 derecelik bir geniş açı sunuyor. Telefon yeni olduğu için bununla ilgili bilgi bulamadım. İkinci bir kameraya geldiğimizde ise burada ikinci bir kamera yer alıyor yine. Pardon, üçüncü bir kamera yer alıyor. Bu da 2 megapiksellik portre modu için yapılan bir kamera, yani bokeh modunu veriyor. Dördüncü bir kamera ise 2 megapiksellik yine makro çekim için yerleştirilen bir kamera. Ön kamera kısmına geldiğimizde ise arkadaşlar burada gördüğünüz gibi ekranın içinde damla çentik şeklinde olan 8 megapiksellik bir kamera geliyor. Kamera özelliklerinden bahsederken video çözünürlüklerinden de bahsedeyim. 48 megapikselliğimiz ana kamera 4K 30 FPS video çekebiliyor. Aynı zamanda 1080 30 FPS ve 60 FPS video çekebiliyor. 720 30 FPS'de video çekebiliyor. Ön kamera 8 megapiksellik olan kamerada yine 1080 30 FPS video çekebiliyor. Video özelliklerinde de bunlar yer alıyor. Şimdi Kamera kısmıyla ilgili olarak son bir söyleyeceklerim bunlar. Ön kameradan da bahsetmiş olduk. Geldik kamera ile ilgili birkaç şey çekelim, fotoğraf çekelim. Bunun da kalitesini görmüş olursunuz. İzin ver. Ekstra geniş açı da var. Büyük ihtimalle şunları da büyük ihtimalle 8 megapiksellik kamera bunu işlevini görüyor. Ekstra geniş açı, normal geniş açı ve 2x optik zoom bizi karşılıyor. 8x zoom yapabiliyor. 1x geniş açı, 2x optik zoom. Tabi siz bunu arttırabiliyorsunuz yani. Burada gördüğünüz gibi 8x'e kadar yükselttik. Şimdi öncelikle normal bir fotoğraf çekeyim. Bu ilk fotoğraf. Evet, bu normal çekim. Şu şekilde yakınlaştırayım. Tabi bunları videoya ekleyeceğim. Bence gayet parlak, gördüğünüz gibi canlı bir fotoğraf var. Başka bir şeye bakalım. 48 megapiksellik olan kameradan bir de çekim yapayım. Bu aslında Xiaomi Mi 9T'de, işte Note 9'da kullandığı 48 megapiksellik sensör. Bu da 48 megapiksellik olan modda çekim gayet canlı ve güzel bence. Bir de geniş açıyla çekim arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi bu da geniş açıyla. Yani tabi geniş açıda biraz güzel ama çözünürlük düşebiliyor. 2x optik zoom.
Bu da bence hiç görüntü bozukluğu yok. Bu da gayet güzel. Son olarak da video kısmına bakalım. Video kısmında da burada bekliyorum. 1080 30 FPS, 720 30 FPS. Demek ki video kısmında arkadaşlar 4K video seçeneği yokmuş. Yani orada bilgilendirme ekranında ben 4K gördüm. Başka bir yerde okuduğumda. Sadece 1080 30 FPS, 720 30 FPS yer alıyor. 1080 30 FPS ile kısa bir video çekeyim. Bu da 1080 30 FPS video kaydı. Bunu videoya ekleyeceğim. Son olarak da arkadaşlar makro çekimi deneyelim. Makro, pardon, fotoğraf kısmına geleyim. Buradan seçebiliyorsunuz. Pardon. Makro çekimi yer alıp şu şekilde şunu daha parlak bir yerde çekeceğim. Evet. Bence gayet parlak ve güzel makro çekim olarak da. Son olarak da 8 megapiksellik ön kameraya bakıyorum. Bu da ön kamerası tabii ki çok iyi değil. Onu söylemiş olayım. Video ses olarak ve ekran olarak bakalım son olarak ve videoyu bitirelim. Mesela sesini gösteriyor. Bir de çözünürlükten bahsedeyim. Buradan 1080'i destekliyor.
Yani ekran çözünürlüğü bence gayet yerinde. Evet arkadaşlar, bu da video kısmını farklı bir videoyu göstermek istedim. Bu şekilde telefonla ilgili sorularınız olursa beklerim. Aynı zamanda kanalıma destek olup abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Telefon son bir şu şekilde göstermiş olalım. Kanalıma abone olup destek verirseniz çok sevinirim. Sorularınız olursa beklerim. Kısmını da göstermiş olalım şu şekilde.